Bizler üniversite öğrencileri olarak gelen zamlara karşı, geçim derdimize karşı, barınma sorunumuza karşı dün Müze Gazhane'de nöbete başladık, kütüphanedeyiz diyerek birinci günümüzdeydik. Bugün ise doğal gazlarımızı yakadım, yakamadığımız için battaniyelerimizi alarak ısınmak üzere yine buraya geldik. Taleplerimiz çok net. E, gıda zamlarına gelen, e, gıdaya gelen zamlar geri alınsın diyoruz ve üniversite öğrencilerine gıda desteği talep ediyoruz. Fatura zamları geri çekilsin diyoruz ve insani yaşam e, haktır. Bunun için kota ta- talep ediyoruz faturalara. Aynı zamanda K Y K'da kalan arkadaşlarımız, yurtlarda kalan arkadaşlarımız için e, internet ücretsiz, e, sınırsız yapılsın diyoruz. Ve üniversite öğrencilerinin evlerine de yine insani yaşam kotası talep ediyoruz. Bu sesi büyütmek için bütün sıra arkadaşlarımızı buraya bekliyoruz. E, buraya gelemeyen arkadaşlarımız olursa bulundukları kütüphanelerden kütüphanedeyiz diyerek sesimizi yükseltebilirler. Ya da e, kentin meydanlarına, olabildik, bulunabildikleri her yere faturalarını asarak yine bu sesi yükseltebilirler. Barınamıyoruz, geçinemiyoruz, ödeyemiyoruz diyoruz. Bunun için mücadeleye devam ediyoruz.